Şimdi burada basit bir ortak emitörlü kuvvetlendirici var. Bu ortak emitörlü kuvvetlendirici bir feedback aracılığıyla tekrar geri kurulmuş bir devre. Şimdi burada VA'nın sonsuz olduğu söylenmiş. VA sonsuz ise buradan RO direncinin sonsuz olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki transistörün çıkış direnci sonsuz. Buradan çıkıştan ben bir gerilim okuyorum. Girişe tekrar seri olarak girişe uyguluyorum. Dolayısıyla burada VO bölü VS bulmam isteniyor benden. Dolayısıyla burada benim hem AC analiz hem DC analiz yapmam gerekiyor. DC analizi yapabilmem için ilk olarak ben şuradaki DC kaynakları toprağa çekiyorum. Pardon, şurada AC kaynakları şöyle toprağa çekiyorum. DC analizi yaptığım için kapasiteler açık devre oluyor. Şöyle kapasiteler burada açık devre oldu. Şurası da açık devre oluyor DC analiz için. Devre şu halini aldı tekrar. Şöyle çizmeye çalışayım. Şurada bir 12 voltluk bir gerilim kaynağı var. Şurada şöyle bir direnç var. R1 direnci. Burada R kolektör direnci var. Şöyle burada RC direnci var. Burada transistör var. Şöyle. Burada RE direnci var 1 kilo. RE 1K. RC 6K. Burada R1 direnci var. Şöyle buraya bağlanmış durumda. Burada R2 direnci var. Şurası 24 kilo ohm. R1 de buradan 150 kilo ohm. Şöyle şurası 150 kilo ohm. Şimdi burada VBE gerilimi verilmiş. VBE gerilimi 0.7 volt. Bu devreyi analiz edebilmek için biz bu devrenin Thevenin eşdeğerini çizmeye çalışıyorduk. Bu devrenin Thevenin eşdeğeri aynen şu şekilde çiziliyor. Şöyle. Şurada yine 12 voltluk bir gerilim kaynağı var. Şöyle burası yine R emitörden toprağa gidiyor. Şurası 1 kilo ohm. Şurası 6 kilo ohm. Burada bir RTH direnci oluyordu. Şöyle bir RTH direnci. Burada da bir VTH gerilim kaynağı oluyordu. Şöyle VTH. Buradaki RTH basitçe şu iki direncin paraleli oluyor. RTH eşittir 24 kilo ohmla 150 kilo ohm'u paralelliyorum. Ve buradan 20.7 kilo ohm elde ediyorum. Şöyle geliyorum şuradaki RTH'a 20.7 kilo ohm yazıyorum. VTH da şu R2 direnci üzerine düşen gerilim olarak kabul edilebilir bu noktada. Dolayısıyla burada şuradaki gerilim farkı 12 volt, 12 volt şurası, şurası 0 volt, gerilim farkı 12 volt, 12 çarpı R2 bölü R1 artı R2 diyorum. Buradan da ben VTH'ı 1.65 olarak elde ediyorum şöyle 1.65 volt. Daha sonra buradan şöyle bir çevre alıyorum. Eksi VTH artı I baz çarpı RTH artı VBE gerilimi artı I emitör akımı çarpı eşittir 0. Bu ne işime yarayacak? Çalışma noktasını bulmama olanak tanıyacak. VTH'ı biliyorum zaten. IB'yi bilmiyorum. RTH'ı biliyorum. VB'yi biliyorum. Buradan I emitör akımını ben I baz çarpı HFE Yani transistörün ileri akım kazancı HFE artı 1 olarak yazabilirim. Ki burası beta'ya denk geliyor zaten. Feedback'in betasıyla karışmaması için burada HFE denmiş. HFE buradan 150. Şöyle. Dolayısıyla denklem şu haline alıyor. I baz parantezinde RTH artı beta artı 1 çarpı R emitör eşittir VTH eksi VBE. Burası bu şekilde. Ben buradan I baz akımını çekiyorum ve buradan 0.005 0.55 miliamper olarak buluyorum. Burası da yaklaşık olarak 55 5.5 mikroampere mi denk geliyor? Öyle bir şeye denk geliyor. IB buradan 5.5 miliamper. Daha sonra buradan IC'yi bulmaya çalışıyorum. IC de buradan HFE çarpı IB olarak bulunuyor. Bunu bulduktan sonra IC'yi bulduktan sonra tekrar buradan çevre alıyorum şöyle. Tekrar bir çevre aldım. Şurası 12 volt. Eksi 12 volt artı IC çarpı buradan 6 kilo ohm diyorum. Şöyle. IC çarpı RC artı VC gerilimi artı buradan R emitör çarpı I emitör eşittir 0 diyorum. Buradan ben VC gerilimini buluyorum. VC gerilimini bulduktan sonra çalışma noktasını IC VCE olarak buluyorum. DC analizi bu şekilde tamamladım. Şimdi çok uzatmamak için yani ben şeylere girmedim, hesabına girmedim. Buradan IC'yi bulduktan sonra aslında VC'yi bulmamızın şuradaki analiz için çok bir önemi yok ama DC çalışma noktası bazen sorulabiliyor. O yüzden VC'yi de bulmaya çalıştım. Şimdi burada benim RP direncini bulmam gerekiyor. RP direnci ve GM parametresini bulmam gerekiyor. GM eşittir VTH bölü ICQ bölü VTH. ICQ bölü VTH. VTH buradan 0.026 volt oluyor. ICQ yerine yazıyorum. Buradan GM'i buluyorum. GM'i bulduktan sonra buradan HFE yani beta bölü GM yaparak buradan RP değerini elde ediyorum. Burada RP değeri yaklaşık 4.68 kilo olarak bulunmuş. GM değeri de 32.08 mA bölü volt olarak bulunmuş. Burası bu şekilde. Şimdi DC analizi tamamladım. AC analiz tarafında ise yapacaklarım basit aslında. Bu devrenin eşdeğerini çizmem gerekiyor. Bu devrenin eşdeğerini çizerken giriş sinyalimi belirliyorum. Şöyle. Şurayı sileyim önce. Giriş sinyalimi belirliyorum. Giriş sinyalim buradan. AC analiz yaparken kapasiteler kısa devre oluyor. Şuraları ben kısa devre alıyorum. Buradan önce transistörümü yerleştiriyorum. Şöyle transistörümün girişi bazdan, girişim bazdan, çıkışım nereden? Kolektörden. Dolayısıyla önce bazı yerleştiriyorum. Çıkışa da kolektörü yerleştiriyorum. Burada emitör toprağa çekilmiş basitçe. Şurası şöyle emitör. Bazla emitör arasında bir RP direnci olur. Şu an transistörü yerleştiriyorum. Kolektörle emitör arasında da bir GM VP akım kaynağı olur. Ki burada RP üzerine düşen gerilim de VP olarak kabul edilebilir. AC analiz yaptığım için DC kaynakları kısa devre ediyorum. Dolayısıyla burayı toprağa çektim. Kolektörden toprağa bir RC direnci var. Şöyle bir RC direnci var.
Aynı zamanda şunun da unutulmaması gerekiyor. Kolektörle emitör arasında normalde bir RO direnci olur. Ama burada RO direncini biz sorunun başında sonsuz olarak bulmuştuk. Dolayısıyla buradaki RO'yu çizmeme gerek yok. RC buradan ben çıkış alıyorum. Şöyle VO. Buranın devamında bazla toprak arasında R1, yine bazla toprak arasında R2 var. Bu iki direnci paralelleyip şuradan ben RB direnci olarak yazabilirim burayı. Devamında şuradan devam ediyorum. Şöyle şu noktadan devam ettim. Ve burada bir RS direnci var. Kaynağın iç direnci. Şöyle RS direnci. Buradan ben giriş sinyalimi uyguluyorum. Şöyle V input burası. Şimdi son olarak feedback direncini yerleştiriyordum. AC analizde kapasiteler kısa devre olduğu için transistörün bazından transistörün kolektörüne bir tane RF direnci yerleştiriyorum. Devre bu haline aldı. Şimdi devreyi kontrol ediyorum. Şu devreyle şu devre tamamen aynı. Dolayısıyla şu devreyi silip şu devreyi analiz etmeye çalışacağım. Yani çizim bu şekilde. Burayı sildim. Şöyle devam ediyorum şuradan. Bir saniye. VO bölü V'si bulacağım. Bu noktada ne yapıyorum ilk önce? Buradaki akım ve gerilim eşitliklerinden yararlanmaya çalışıyorum. İlk olarak ben şu düğümden bir akım gerilim eşitliği yazabilir miyim? Yazabilirim. Örneğin şuraya bir akım gelsin. Şöyle şuradan bir akım çıksın. Şöyle yine akım. Şuradan şöyle bir akım. Yani şuradaki akım gelsin. Şuraya şöyle dağılsın diye kabul ediyorum. Şimdi buradaki gerilim VS gerilimi. Buradaki gerilim ne? Şurası toprakta olduğu için şurası VP oluyor. Dolayısıyla şu koldaki akım VS eksi VP bölü RS olarak kabul edilebilir. Eşittir diyorum. Buradan VP bölü RP var. VP bölü RP var. Aynı zamanda hatta şöyle yapabilirim. Artı diyorum. VP bölü RB de var. Şuradan VP bölü RB de var. Şunu ekledim. Sonra buradaki VP ile VO arasında şöyle bir ilişki var. VP eksi VO bölü RF yapabilirim. Artı VP eksi VO bölü RF yapabilirim. Doğru mu? Doğru. Burası bu şekilde. Şimdi ilk eşitliğimi çıkardım. Ben buradan VP parantezine alabilirim burayı. Tabi buradaki VP'yi de karşı tarafa atabilirim. Şöyle VS bölü RS eşittir. VP parantezinde 1 bölü RS artı 1 bölü RP artı 1 bölü RB artı 1 bölü RF eksi VO bölü RF yazabilirim buraya. Doğru mu? Şuradaki VP bölü R'si karşı tarafa attım. Buradaki VP'li ifadeleri de ortak paranteze aldım. Şimdi burada kilit nokta şu. Ben buradaki VP'yi ortadan kaldırabilirsem VS ile VO arasında bir ilişki bulabileceğim. Buradaki ilişkiyi başka bir yerden sağlamam gerekiyor. Onu da şuradan sağlıyorum. Şurada yine şu noktada ben bir akım gerilim eşitliği yazabilir miyim? Yazabilirim. Şuradaki akım şöyle gelsin ve şuraya dağılsın. Şöyle. Buradaki akım neydi? VO VP eksi VO bölü RF eşittir GMVP Artı VO bölü RC. Burayı düzenliyorum şimdi. Buradaki VP'yi karşı tarafa atmak istiyorum. Şöyle VP'yi karşı tarafa attım. Eksi GM VP artı VP bölü RF. Bak burada güzel bir noktaya değindim. Neden? Çünkü bir tarafta VO'lar olacak, bir tarafta VP'ler olacak. VO bölü RF'i de karşı tarafa atıyorum. VO bölü RF artı VO bölü RC. Ben bu ifadeyi tekrar düzenliyorum. VP parantezinde 1 bölü RF eksi GM yakaladım. Burada da VO parantezinde 1 bölü RF artı 1 bölü RC yazabildim. Şimdi burada RF ile RC'nin değerlerini yazacağım. Aynı zamanda buradaki değerlerin tamamı belli aslında. Dolayısıyla burada VO ile VP arasında bir ilişki buldum. VO çarpı işte bir A ifadesi olsun eşittir. VO çarpı B ifadesi. Yani şu 1 bölü RF artı 1 bölü RC buradan atıyorum B'ye eşit olsun. Buradan VP ile şuradaki A ifadesi de 1 bölü RF eksi GM olsun mesela. Şöyle. Şuraya da A dedim diyelim ki. Daha sonra ben buradan VP'yi ne elde ettim? VO bölü VO çarpı B bölü A olarak elde ettim. Tabii dediğim gibi işlem kalabalığından kurtulmak için ben buraya A dedim, buraya da B dedim. Daha sonra VO, VP ile VO arasında böyle bir ilişki yakaladım. Geldim şuradaki VP'yi buraya yazdım. Bunu buraya yazdıktan sonra aslında işlerim çok daha basitleşiyor. Çünkü bir tarafta VO'lar var, bir tarafta VP'ler var. Atıyorum şunu şöyle sildim. Şöyle VO çarpı B bölü A elde ettim. Daha sonra burayı yine ortak VO parantezine aldığım zaman VS ile VO arasında bir ilişki yakalayabilir duruma geldim. Burası bu şekilde. Yani aslında gerisi matematik. Yani işlemleri kurduktan sonra gerisi gerçekten matematik oluyor. Şöyle VS bölü RS eşittir VO. Bir saniye, şuradaki VP yerine bir şey yazmaya çalışıyorum. Şu ifadeyi A ile B'den kurtaracağım. Şöyle 1 bölü RF artı 1 bölü RC bölü şuradaki VP ifadesi vardı ya, ben şuradaki şu an VP ifadesini yazıyorum şöyle. Şurada VP yerine VO çarpı 1 bölü RF artı 1 bölü RC bölü 1 bölü RF eksi GM yazıyorum şöyle. Geldim bu ifadeyi şuraya yazdım. 1 bölü RF eksi GM yazdım. Parantez kapattım. Daha sonra buradan şöyle bir çarpım ifadesi var. 1 bölü RS artı 1 bölü RF, RP de var. Artı 1 bölü RB eksi VO bölü RF. Şimdi bu ifadeyi biraz daha düzenliyorum. Bana bu arada kazancı vermiş. Yani VO bölü VS eksi 5 olarak verilmiş. Yani gerisi esasında matematik sadece. Buradan VO ifadesini ortak paranteze alıyorum. VS bölü RS eşittir. VO parantezinde burayı nasıl düzenleyebilirim?
Şöyle 1 bölü RF artı 1 bölü RC çarpı şöyle çarpı 1 bölü RS artı 1 bölü RP artı 1 bölü RF 1 bölü RB eksi 1 bölü RF olur. Tabi buradaki ifade neye bölünmüş durumda? 1 bölü RF eksi GM'e bölünmüş durumda. Burası bu şekilde. Şimdi bu noktada ben VO bölü VS'in eksi 5'e eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla VS bölü VO, VS bölü VO buradan ne gelecek? Eksi 0.2 gelecek. Ben şuradaki RS ifadesini şurayla çarpsam, şöyle şurayla çarptım. RS ifadesini çarptım. Şuraya VO yazdım. Dolayısıyla şu ifade şöyle neye eşit olacak? Eşittir. Eksi 0.2'ye eşit olacak. Burada değerleri yerine yazdığım zaman artık RF'yi bulmak çok da zor değil. Burada sadece ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem gelecek. Çünkü burada RF'yi burada iki kez çarpacağım. Ama değerleri yerine yazdıktan sonra burada RF ifadesini bulmak çok da zor olmaz diye düşünüyorum. Burada tabii çeşitli ihmaller de kullanabiliriz. Gerçi herhangi bir ihmal kullanmadan da buradan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ortaya çıkarabiliriz. Buradaki mevzu aslında sonra tamamen matematikten ibaret. Yani RC'leri, RS'leri, RB'leri yerine yerleştiriyorum. RP'yi de yerine koyuyorum. Buradan C'mi yerine yerleştirip sadece RF'yi bırakıyorum ve RF'yi bulmaya çalışıyorum. Ki burada da RF ne kadar belirlenmiş? 27.2 kilo ohm olarak belirlenmiş. Burası bu şekilde. Yani aslında burada işlemden ziyade nasıl ilerlediğimizle ilgilenmek daha mantıklı. O yüzden şöyle devre buydu. Şu noktadan ben Kirchhoff'un akımlar yasasını kullandım. Dedim ki şu düğüme giren ve çıkan akımlar birbirine eşit. Giren ve çıkan akımları VS VP cinsinden tanımladım. Burada VP ortak parantezine alarak VS, VP ve VO arasında böyle bir ilişki buldum. Daha sonra geldim şuradaki düğümü kullanarak VO ile VP arasında bir ilişki bulmaya çalıştım. Şöyle şurada VP ile VO arasında bir ilişki bulmaya çalıştım. Tabi burada aslında RF ifadesini verip AV'yi sormuş olsaydı çok daha kolay olurdu soru. Çünkü burada dediğim gibi şuradaki ifadeleri yerine yazdığım zaman bir sayı gelecek. Şöyle bir A sayısı gelecek. Şurada bir B sayısı gelecek. VP ile VO arasında şöyle VP ile VO arasında şöyle bir ilişki geliyor olacaktı. Daha sonra gelip bu VO'yu yerine yazdığım zaman VP'nin yerine ben VS ile VO arasında bir ilişki bulabilecektim. Neden? Çünkü bir tarafta sadece VS var, diğer tarafta sadece VO var. Bu noktada bize kazanç verilmiş ve RF direnci istenmiş. Durum bu olunca burada işte biraz daha işin içine matematik giriyor. Ama dediğim gibi burada önemli olan şey buradaki hesaplamalar değil, buradaki gidiş yolu. Dolayısıyla şu noktadan neyle ne arasında ilişki bulmak istediğimiz, neyi yok etmek istediğimizi öğrenmek daha önemli. Genel itibariyle bu şekilde abi. Yani farklı bir durum yok diye düşünüyorum. DC analiz tarafında da ufak bir hatırlatma yaptım burada zaten. Başka anlatabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka yok herhalde.